Leaf Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Cravled.
Ben de LeafLook.
Ee, bugün Special Gaming'de kitsiz Hunger Games oynuyoruz.
Koştur hemen, koştur ortaya. Oh yeah, that's right. Woohoo!
Lan aşağıda değil mi chestler?
Evet, ben pan pantül buldum. Ender Pearl alamadım.
Ben koçun
Sen neredesin?
şeyini buldum ben.
Neyini?
Taşını.
Ne taşı?
Neredesin? Heh, gördüm ya.
Aa, oradayım. Ah, vurdu.
Gel dal ona ya. Ya dalma, gel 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 gel.
Dövüşecek aslında. Ah, Herobrine X D'yi dövelim gel. Bana niye vuruyorsun? Hadi Herobrine X D.
Ben vurmuyorum ki.
Koşur koşur hemen chestleri kapalım. Yoshiro. Arkamda mısın?
Değilim. Dal lan bu lavuklara.
<laughs> Dalıyorum ben çatır ama lag var ya.
Bana dalma istiyorsan.
Ama adamlar bir anda kayboldu. Gel gel, kaçıyorlar. Onlar kılıç bulup bizi kovalarlarsa çok komik olur. Dikkat, tuzaklar oluyor bak burada da.
Abi şu an ben hiçbir şey göremiyorum.
Abi şu adamı kovalayak dövek ya.
Abi kasıyor da ölümüne kasıyor şu an.
Adam yumrukluyorum, çok eğlenceli. Dur, şurada bir yer var.
Chest arayalım da.
Ben buldum.
Chest mi?
Evet. Evet, ona doğru koşturuyorum şu an. İnşallah içinde kılıç vardır. Ve kılıç yok. Yemek var.
Al ayakkabıyı da al attım. Ayakkabı attım üstüne.
Abi Hunger Games'e neden acıkıyoruz ya?
Çünkü açtık oyunları Doğukan.
<laughs> Espri yaptım dedim.
Hadi gel, gidiyorum ben.
Nereye? Köprü altı. Köprü altı çocukları.
Aa, chest gördüm. Hadi kılıç, hadi kılıç.
İşte bak nasıl koştum chest'e ya.
İki tane kılıç buldum. Biri golden, biri şey wooden.
Ver Wood'unu, zaten ikisi de aynı güçte.
Al zırhta buldum. Al al al. Al. Burada da bir tane chest var.
Al.
Alacağım zaten. Diamond sword, şaka lan şaka. Bir tane daha wooden sword buldum.
Alsın sen de. Gel gemiye gidelim.
Neredesin? Ha. Şey, e, golden mı wooden mı daha iyi vuruyor?
Aynı ikisi de ya. Yani vuruş hasarı aynı.
Ben golden daha iyi vurur o zaman bence ya.
Hayır, ikisinin aynı. Taş Golden'dan daha iyi.
Ha, onu biliyorum.
Adam var ya, gel. Ve çapulcunun elinde sadece... Abi koru beni. Koru beni.
Adam mısın ulan sen?
Altın adal daha, daha bir havalı olsun. O salak orada.
Dur ya. Ya araştıralım biraz. Gel, o gitti Kamil o. Şurada kapı var, gel. Adam da var aşağıda zaten. Aa, burada da adam var, gel.
Hadi alalım.
Dur çok fena lag oldu ya.
Aa adamı gördüm. Ha etle vuruyor bana. Çeki çeki ben öldüreyim.
Abi lag oldu zaten, git öldür.
Nereye kaçıyor bu? Aa adam kaçıyor kaçıyor. Kap kapıyı kapat. Aa salak. İtemlerini atıyor yere.
Aa, kendini atacak. Ya bana ne be, kaçsın. Şurada bak iki kişi var. Takım onlar.
Aa dur bu adam bak gidiyor.
Da şu an yani kovalıyor mu?
Bir tane adamla kapışıyorum şu an.
Chest'i aldım. Ölme sakın.
Öldürdüm.
Yemek bir ya bir şey yap. Diğeri kaçsın bırak ya.
Yemek, yemek lazım mı sana?
Yok yok şu anlık değil de şurada chest var, ona bakayım.
Sen şu an bana sapsarı gözüküyorsun. Çok havalı olmuşsun.
Tışk. Gel şurada bir yer var, gel oraya gidelim.
Aa evet orayı biliyorum. Üstte chest var. Ee, Golden Sword olması lazım.
Şurada da var hemen.
Sen git ben de şu şey şeyimsi yere gidiyorum.
Boş.
O zaman almışlardır.
En tepeye mi çıkacağız?
Bilmem çıkışı bulabilirsem çıkacağız.
Ya şuradan bir giriş var. Gel gel gel, buldum buldum gel.
Ben Japonca biliyorum.
Aynen buradanmış.
Nereden bil?
Gel dediğim yerden.
Nereden çıktın ki?
Ya oğlum sola gel.
Abi hiçbir şey göremedim.
Sen, senin sağına gel, senin sağına gel.
Benim sağım.
Hayır hayır oradan değil. Heh, git oradan, gel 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 gel. Sağ sağ. Geri geri ya, geri geri. Sağa gel. Senin sağına doğru git. Aynen gel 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 gel. Git oraya doğru hadi.
Ha tırmanma yeri varmış. Ben kapı var sandım.
Ya değil orada, değil değil. Dur ya bekle geliyorum.
Abi.
Abi gözünün önünde girdim ya.
Aa gördüm.
Team at. LeafLook.
Eklenmiyor işte, eklense. Chest'i almışlar.
Ya ne lavuk insanlar ya.
Şşş, flak.
Aa!
Aşağı mı düştün?
Ölmedim, üç tane canım kaldı.
Nereden düştün? Ben de atlayacağım ona göre.
Atlama atlama oradan atlama. Ay adam gitti buna da hard yaz dedim, sen öldün kesin.
<laughs> Her adamı ben sanma.
Her sene de adam sanmayayım. Of be.
Aynen. Müthiş. Yaz bunu, güzel laf.
Aynen gel.
Neredesin? Where are you? Ha. Aa, oha kastı.
Ben de sürekli kasıyor.
Sen zaten bilgisayar ölüyor.
Aynen aynen.
Suluk ortamları severim. Bu harita yapan adam kör olmuş.
Bence de.
Zaten serverda lag'dan başka bir şey yok.
Kas kas.
Hule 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 hule.
Of, deli kasıyor bende.
Bana kasmıyor. Ama lag var. Oralara dikkat et bak, chest oluyor oralarda.
Ve buldum galiba bir tane.
Şu an yarı bele kadar kardasın.
Çünkü girdim yani.
Ya spawn'a doğru gidelim gel.
Dur bakayım şuralardan. Ha, buradan gelmiştik zaten.
Aha buldum adam, bir tane adam buldum, gel gel ikimiz alırız.
İki kişi yalnız onlar.
Üç kişiler. Ve birinde stone sword var. Ya, altınmış. Gördün mü sen beni?
Arkandayım.
Bak köpek köpek skinli adam işte. Öldü.
Ölmedi, çıktı.
Left the game oldu aynen. Hadi koştur koştur şu baltalıyı yakalayalım. Dövelim. Abi bu nasıl ölümüne lag var ya.
Za.
Pardon. Oh. Sıra diğerine.
Tek attım lan herife.
Çıkmazın ortasındayız oğlum.
Chest ve boş. Şimdi dur.
Item ver.
Kask.
Bana bir tane golden var da havalı gözük.
Yemek falan ver, var baya. Ha, golden. Full altınım şu an. Stone sword var bir tane. Üç tane. Dört tane.
Bir, bir tane ver stone. Abi stone.
Yemek var bayağı, on bir tane apple. İki tane.
Stone sword.
Stone yok.
Ay stone dedim biraz önce.
Wooden işte, sen anladın beni.
Anlamadım.
Bak. on iki tane watermelon, beş tane raw fish, üç tane raw chicken, on bir tane apple, altı tane raw pork chop, bir dört tane beef var.
altı tane chicken. Ay chicken ne lan? Balık var. Pişmemiş. Çiğ. beş tane de elmam var.
Tamam hadi gel.
Adam mı o? Aa seni adam sandım.
Burada chest var mı? Bir tane yok, boşmuş.
Ya spawn'a gidelim gel.
Aynen de spawn neredeydi?
Ben şu an race map var görüyorum gel.
Hadi bir çık da. Aa, adam burada, gel çabuk gel çabuk. O senmişsin zaten.
Nerede? Adamı ben sandı. <laughs> Ya daha daha güzelleştirilmiş bir cümle bu.
Ne bileyim. Ben ben full altınım değil mi?
Evet.
Yes.
Ben az altınım.
Yes, yes. Hadi diamondları kıralım hadi daha işte.
Bende demir kask var. Senden yok işte işte. Fakirsin.
Adam var mı burada? Atlayalım mı?
Hayır.
Gel gezelim buralarda.
Vey.
Atladın değil mi?
Evet.
Al işte.
<laughs>
Ya
Fake attım. Kaç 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 kaç.
Geliyor mu abi?
Lan düştüm aşağı.
Aha. <laughs> Tuzağa yakalandı. Ha, çıkıyor musun?
Ben buna çıkamam.
Çıkamaz mısın?
Aşağı atla gel.
İla, yol var mı? Varmış. Abi gıcık oluyorum şu haritaya ya. Çok büyük. Yol var, gel.
Yol var.
Gizli bir yer buldum. Oh yes. Başlasın artık.
Adamlar buraya kadar gelmişlerdir yani çoktan, biliyorsun değil mi?
Olsun. Kahveleri hala sıcak, fazla uzaklaş, uzaklaşmış olamazlar.
Ne?
Kahveleri diyorum, sıcak diyorum. Boş ver ya, sen beni niye takıyorsun ki?
Aynen, niye takıyorsan. Neredeler lan bunlar?
Abi benim bilgisayar dondu lan ha. Ay! Aa, altmış tane altmış tane mod yükle.
Aa, chest var şurada bir tane. beş tane stone sword aldım. Gel atayım bir tanesini.
<laughs> Bok aldım.
Aga nerede bunlar ya? Aa, bir tanesini buldum. Gel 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 gel. Lavuk lavuk burada, gel.
Abi oyun kasıyor şu an. Ölümüne kasıyor. Lan kasıyor, oyun kasıyor. Allah. Lan ne oldu?
Al altmış üç style senin ananı.
Evet, benim bilgisayar dondu.
Aldım aklını, öldürdüm. Za. İki kişi kaldı lan, ikimiz kaldık.
Minecraft dondu şu an.
İkimiz kaldık, öldüreyim mi?
Beni mi?
Evet.
Öldür.
Adamsın sen.
Bir dakika dur, hemen öldürme.
Zaten vurmuyor şu an. Heh.
Dur bekle. Ha, geri gelebilirim galiba oyuna.
Vuruyorum, zıplıyorsun.
Zıplıyor muyum şu an?
<laughs> Hayır. Şu an dondu. Sakın öldürme beni ha.
Abi şu an sen de mi dondun? Ya şu an fatal error oldum.
Ya donmayı bırak.
Bir dakika dur. Geri gelebiliyorum galiba oyuna. Dur. Vurma.
Hadi öl ya.
Vurma. Adam gibi kapışalım, vurma işte ya, dur.
Oğlum çok kötü gitti şu an.
İyi o zaman vur bana, tamam öldür. Geri gelemiyorum.
Vuramıyorum da zaten ki.
Bilgisayar ya, Minecraft dondu.
Sen çık çık.
Çıkamıyorum işte. Şu an mouse'um gözükmüyor. Ha, gözüküyormuş lan.
Ha.
Ha dur. Ya niye öldürdün be?
Ve evet arkadaşlar, <laughs> ilk Hunger Games videomuzun sonuna geldik.
Çok güzel faillerim oldu be.
Aynen. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu Minecraft crash verdi.
<laughs> Hoşça kalın.
Güle güle.